22. gün. İçsel savaş. Öyleyse kardeşlerim, Tanrı'nın merhameti adına size yalvarırım. Bedenlerinizi diri, kutsal, Tanrı'yı hoşnut eden birer kurban olarak sunun. Ruhsal tapınmanız budur. Bu çağın gidişine uymayın. Bunun yerine Tanrı'nın iyi, beğenilir ve yetkin isteğinin ne olduğunu ayırt edebilmek için düşüncenizin yenilenmesiyle değişin. Paulus'tan Romalılara Mektup. 12. bölüm 1 ila 2. ayetler. Elçi Paulus, Romalılar 12'de 1. bölümden 11. bölüme kadar sürdürdüğü kapsamlı teolojik tezinden bir geçiş yaparak imanlıları Tanrı'nın merhametinin ışığında yaşamaya teşvik eder. Roma'daki imanlılara ve aynı zamanda size üç şey yapmalarını buyurur bedenlerinizi diri diri kurban olarak sunun. Birinci ayet. Kendinizi tümüyle Tanrı'ya adayın. Eski anlaşma kurbanlarının öldürülen hayvanların aksine Tanrı'nın çocukları diri birer kurbandırlar. Artık günahlarınız içinde ölü değil, Mesih'te dirisiniz. Bu dünyanın gidişine uymayın. 2. ayet. Dünya sizi kendine göre biçimlendirmeye çalışır. Tanrı'nın gücüyle dünyaya karşı direnmeliyiz. Tanrı'nın isteğinin ne olduğunu ayırt edebilmek için düşünceniz yenilenmesiyle değişin. İkinci ayet. Değişin fiili burada edilgendir. Bizim yaptığımız bir şeyden değil, bize yapılan bir şeyden söz etmektedir. Markos 9'da İsa'nın üç öğrencisinin önünde görünümünün değişmesinden söz edilirken kullanılan fiil aynıdır. İsa son derece yoğun, parlak beyaz bir görünüme kavuştu. Bedeninde ve görünümünde köklü bir değişim oldu. Tanrı bizi değiştirdiği zaman iç varlığımızda, yüreğimizde Yeremya 31. bölüm 33. ayet, Hezekiel 36. bölüm 26. ayet ve düşüncemizde Paulus'tan Koloselilere Mektup 3. bölüm 2. ayet gerçekleşen temel bir değişim başlatır. Bunun gerçekleşmesiyle birlikte, imanlı, Tanrı'nın iyi, beğenilir ve yetkin isteğini ayırt edebilir hale gelir. Paulus, Romalılar 12'ye 2'de zihninizdeki savaş sahasına odaklanır. Zihninizde köklenmiş olan resimleri düşünün. Dışsal ayartıdan kaçmak için yollar bulabilirsiniz ama zihninizden kaçamazsınız cinsel günah sizi değiştirir. Ne zaman harekete geçseniz, düşüncenizi kurtarıcıya benzer olmak üzere değil, bu dünyadaki kötülüğe benzer olmak üzere olumsuz bir şekilde değiştirirsiniz. Mücadele eden kişinin bu içsel hasarla baş ederken ne gibi bir umudu vardır? Eğer Mesih'e güveniyorsanız, Tanrı sizi değiştirecek. İçinizdeki kutsal ruh, içsel yaşamınızdan başlayarak sizi zamanla değiştirecektir. Müjde ile günlük temas hayatidir. Çünkü doğaüstü bir değişime ihtiyacınız var. Zihin, ruhun arzularına odaklandıkça değişir. Paulus'tan Romalılara Mektup 8. Bölüm 5. Ayet Ruh, beyni doğaüstü bir şekilde zamanla temizleyerek size ruhun yönetiminde olan bir zihnin kavuştuğu yaşamı ve esenliği verir. Paulus'tan Romalılara Mektup 8. bölüm 6. ayet İçsel savaş örneğini düşünün. Kadın ve erkek, birçok insan kurdukları hayallerle savaşır. Zihninizde resimler çizmek, bunları film gibi oynayan bir fanteziye dönüştürmek, kendinizi cinsel olarak uyarmak ve mastürbasyonla sonuçlandırmak için ayartılırsınız. Bunlar size tanıdık geliyor mu? Siz hayatınızı Tanrı'ya sundukça, O size kendi oğlunun benzerliğine dönüştürür. Paulus'tan Korintlilere 2. Mektup 3. Bölüm 18. Ayet Onun gücüyle iç varlığınızda Tanrı'ya karşıt olan şeylere hayır demeniz mümkün olur. Kötülüğe karşı direnebilirsiniz. Sadece dışsal ayartılarla savaşmakla yetinmeyin. Tanrı zihninizi, yüreğinizi ve içsel varlığınızı temizleyebilir. Buna inanıyor musunuz? onun sizi gerçekten değiştirebileceğine güveniyor musunuz? Düşünün, müjdeyle ne kadar sık temas halindesiniz? Günlük müjde dozajınızı arttırdığınızdan emin olmak için neler yapabilirsiniz? Düşünün, sadece dışsal ayartılarla savaşmakla mı yetindiniz? Zihninizde ve yüreğinizdeki savaş sahasında da mücadele edebilir misiniz? Fantezilere hayır demek için kendinizi terbiye edebilir misiniz? harekete geçin. Dünyanın benzerliğine dönüşme konusunda nasıl ayartıldığınızı olgun bir arkadaşınızla paylaşın ve bunun yerine nasıl imanla yaşayabileceğinize dair bir strateji belirleyin.